İşi olmayan erkekle iş bulamıyorum diyor ama 3 yıl olacak evde. Evlilik konusunda ne düşünüyorsunuz? Yaşımız 28.
Hanım olarak siz çalışacaksınız. O evin işlerini yapacak, çocuklara bakacak ama muhakkak bir işe yarayacak.
Kadın erkekten daha fazla para kazanırsa evlilikte sorun olur mu?
Uf. Bir erkeğe bilhassa seks, iş, para konularında laf çakıştırmak, eğer evliliğinizi mahvetmek, ayrılmak istiyorsanız bütün bu dediklerimi yapın. Hatta yatakta bile başı çekmeyin. Bırakın adam ne istiyorsa sizi götürsün. O bir erkek olarak üstte olmayı tatmak zorunda. Eğer siz onun üzerine böyle bossy vaziyette diye böyle geldim, bir de elinize belinize de koyun, tam olsun yani. Merhaba, ben Selin Karacehennem. Evlilik, ilişki mütehassısı diyeyim. <laughs> Ve de çocuk psikolojisi tahsil ettiğim için pedagog, yazar. Siz kitabımı aldınız mı bilmiyorum. Bütün D&R'larda var, bir sürü Remzi'de, şurada burada. Selin Karacehennem'in son kitabı dediniz mi çıkıyor. Bunun haricinde bugün tekrar sizin sorduğunuz sualler üzerine gideceğiz. Çocuklar, sadece sizin sorduklarınıza cevap veriyoruz bugün. Daha sonra başka konular seçeceğim. Yani tamam, evlilik, ilişki muhakkak ki çok sual soruyorsunuz, cevaplar verilecek. Ama bunun yanı sıra bir takım pratik şeyler, kendinize daha üst mevkilere çıkartmak, kendinize yatırım yapmaklar için de sualler soruyorsunuz. Onlara da zaman geldikçe cevap vereceğim. Evet.
Evet Selin Hanım, bir izleyicimiz şöyle sormuş. İşi olmayan erkekle iş bulamıyorum diyor ama 3 yıl olacak evde. Evlilik konusunda ne düşünüyorsunuz? Yaşımız 28.
28 yaşında evde oturması için bir insanın söyleyebileceği hiçbir excuse yoktur bana. Hiçbir konuda. Kadın olsa diyeceğim ki hadi çocukları var, onunla uğraşıyor. Ama bir erkek ne yapacak burada? Karısı daha çok para alıyor, o evde kalıp çocuklara bakıyorsa onu anlarım. Yine bir işi var. Ama benim söylemeye çalıştığım, bila kaydı şart çalışacaksınız. Sevdiğiniz işte mi çalışırsınız, bir yerde mi çalışırsınız, çok iyi lisanlar bilirsiniz, tercümanlık mı yaparsınız, ne bileyim özel zevklerinize göre bir iş mi kurarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Ama ben iş bulamıyorum, ben işte onun için çalışmak istiyorum ama iş yok. Kabulüm değil. Hele 28 yaş, fevkalade genç. Bak evlat, daha sonraki senelerde Yavaş yavaş Alzheimer'ın ilk temellerini atmış oluyorsunuz. Evde bütün gün işsiz güçsüz, sabahtan kalktığınız kıyafetle televizyon mu bakıyorsunuz? Hatta ne bileyim bazıları diyor ki ben işte internette bridge oynuyorum. Yok çok güzel kitaplar okuyorum. Tamam, bunların da yeri var. Ama part time olsun bir işiniz olacak. Çünkü yatan bir erkeği hiçbir kadın kabul etmiyor. Hiçbir kadın, ben dahil. Ve sinirine dokunuyor yani. Neden? Niçin? Yani yapamaz mı? İnsanlar bacakları sakat bile olsa hiçbir şekilde dertlenmiyorlar. Her türlü canlarının istediği, yapabilecekleri her şeyi yapıyorlar. Benim şundan dolayı böyleyim, bundan dolayı böyleyim değil. Bence önce bir psikiyatra gidin. Konuşun. Deyin ki, ya daha doğrusu eşinizden bahsediyoruz şimdi. Ben çok istiyorum ama kendime layık bir iş bulamıyorum. Evde oturduğum zaman eşim çok rahatsız oluyor vesaire. Bak psikiyatr ona neler söyleyecek. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Muhakkak çalışacak ve de yahut da hanım olarak siz çalışacaksınız. O evin işlerini yapacak, ne bileyim çocuklara bakacak ama muhakkak bir işe yarayacak. Boş oturmayı Allah da sevmez. Başka bir sual daha alayım ben.
Peki Selin Hanım, kadın erkekten daha fazla para kazanırsa evlilikte sorun olur mu?
Uf. Para kazanması, daha uzun boylu olması, daha çok sempati toplaması etraftan, insanların ona bakarak konuşması, anlatması, telefonların daima karısına gelmesi, arkadaş, iş, şu bu sebeple. Ne bileyim daha çok para kazanması yahut da daha zengin olması, benim babamın evi, annemin aldığı doğum günü hediyesi, yok sen kullanamazsın bu arabayı çünkü o ona annem bana verdi. Bu ev benim, senin evin değil filan gibi laflar. Eğer evliliğinizi mahvetmek, kapanmasını, ayrılmanızı istiyorsanız, ayrılmak istiyorsanız bütün bu dediklerimi yapın. Ama bunları yaptınız mı kaybedersiniz. Bir erkeği küçültmek, aşağılamak kimse sevmez ama bir erkeğe bilhassa seks, iş, para konularında laf çakıştırmak yani düşünemeyeceğim kadar kötü çocuklar, sakın yapmayın. Çünkü o insan erkek olarak daima üstte olmak ister. Erkek olmuyor öbür türlü. Karşısında, karısının karşısında aşağılık duygusu duymak, hatta normalde karı köylü olan erkekler bile, erkeklere bile karısının bilmem nesi diye laf atarlar. Yani lafları kocanın ağzından alıp daha adam başlarken sen ne bilirsin, sen ne anlarsın, dur sen anlatamazsın ben anlatayım. Ay kaçıncı sefer anlatıyorsun aynı şeyi. Bu lafları söylemeyin.
Söylenmez bunlar. Bir şeyi anlatıyorsa kocanız, isterse üçüncü sefer anlasın. Tamam tamam ben bunu dinlemiştim zaten falan. Yok böyle şey. Gözünün içine bakarak dinleyin sonuna kadar. Ama o bilmiyor, bilmeyecek mi yani aynı şekilde bu kadar kaçıncı seferdir bana anlatıp duruyor. Anlatsın. Onun sonunda da onu kesmeden, aa biliyorum sonunda da şöyle yapıyordu değil mi falan. O zaman diyecek ki ben sana anlatmış mıydım? Anlat hayatım, ne güzel bak bir daha dinledim. Oh bana şey verdin, çok komikse çok komiklik geldi, ne güzel güldük. Gayet güzel bir araya geldik. Hiç dert değil, ne zaman canın istiyorsa anlat canım ben dinlerim seni falan gibi laflar. Alay yok, aşağılamak yok, küçümsemek yok, onu başkasıyla kıyaslamak yok. Hatta yatakta bile şey olmayın, yani başı çekmeyin. Bırakın adam ne istiyorsa sizi götürsün. Bazı arzularınız, istekleriniz olursa ona daha evvel söylersin. Şunu şunu yaparken ben şunu da çok severim, istersen bunu da yap gibi. Ama orada öyle değil, böyle, hayır öyle yapma, şöyle. Bunlar olmaz çocuklar, yapmayın. O bir erkek olarak üstte olmayı tatmak zorunda. Eğer siz onun üzerine böyle bossy vaziyette diye böyle geldim, bir de elinize şöyle <laughs> şeyinize de belinize de koyun, tam olsun yani. Olmaz. Sizi oralarda değilse bile başka yerlerde yerle bir o eder. Çünkü içinde kalır, o da hiç ummadığın anda bir patlama yapar. Sen de şaşarsın. Allah Allah, bu niye bana kızdı? Ben ne dedim ya falan gibi laflar gelir. Ne dedin? Daha evvelki dediklerini hatırla. Neler demiş olabilirsin acaba? İnsanlar birbirleriyle bir hayat geçirmek üzere evleniyorlar. Birbirine dert olmaya, durmadan hataları yüzüne vurulmaya, %100 bile haklı olsanız yapmayın diyorum. Tabii erkeklerin de yapmaması lazım. Karısını aşağılayan, azarlayan, annesinin yemekleriyle bile yemeklerini karşılaştıran erkekler biliyorum. Ne var canım, annem çok güzel yemek yapıyor. Başkasını söylemiyorum ki. Hayır kardeşim, söylemeyeceksin. Ya da bir masada oturmuşsunuz, yemek yiyorsunuz. Bak gördün mü pilav nasıl yapılırmış? Öğren annemden, öğren. Göğe aklınca annesine orada şey yapıyor. Hani iltifat getirecek. O arada kadını yerle bir ediyor. Kadın da mecburi ne diyor? Aa tabii diyor, çok güzel yapar. Sağ ol anne, eline sağlık falan filan. Bunlar istenmeden yapılan şeylerdir ve iz bırakır, sıkıntı yaratır. Onun için sessiz olun. Kimseyle karşılaştırmayın. Hele para konusunda hiçbir şey kazanmıyorsun da alamıyorsun da bak el alemin ne kadar güzel evleri var, şusu var, eşyası var, işte bilmem mantosu var, kürkü var, neyse. Ağzınızdan çıkmayacak bu laflar. Erkek için de aynı şeyi söylüyorum.
O da kadının kadınlığını aşağılayan yahut ne bileyim güzel bir kadınla bak bak öğren nasıl güzel oluyor, bak hanımefendi ne kadar hoş yapmış saçını. Sana mı düşüyor bunun, o hanımefendinin saçı? Söylenmez böyle şeyler. Son söyleyeceğinizi ilk söylemeyeceksiniz. Azarlamak yok. Yahut da karısını herkesin yanında veya kocasını küçük düşürecek şekilde böyle şakalar yapmak katiyen yok. Her şakada %5, %10 muhakkak hakikat vardır. Siz istediğiniz kadar ay şaka söyledim ayol niye hemen alınıyorsun? Söylemeyeceksin arkadaş. Sen bana ancak şakayı beni övmek için söyle. Alay da yok, şaka da yok. Ne yapacağız böyle tatsız tatsız? Karşılıklı birbirimize saygı göstereceğiz. Söyleyeceğimiz şeyleri dört duvarın içinde birbirimize yalnızken, onda da sen şöyle yapıyorsun yahut da şöyle şişmansın, böyle çirkinsin, ya saçına hiç bakmıyorsun falan, bunlar yalnızken dahi söylenmez. Ama nasıl söyleyeceğiz Selin Hanım? Çok rahatsız oluyorum böyle ona söyleyememek. Güzel bir şekilde. Hayatım bak bu saç da sana yakışmış, erkeğin ağzından konuşuyorum. Ama dünkü saç veya geçen ayki boyattığın saç daha hoştu. Ne diyorsun? Yine sen tabii bilirsin ama sanki çok daha güzeldi o saç. Ne yaptım? Bu çirkin demedim. Ay ne biçim olmuşsun, neye benzemişsin, bilmem ne olmuşsun, şöyle olmuşsun. Benzetmeler, küfürler. Asla ve asla hayır. Asla diyorum. Birbirimizde hep böyle hiç içimizden geçenleri söylemeyeceğiz mi Selin Hanım? Yumuşak ses tonuyla, kırmadan, karşılaştırmadan, şu anki durumuna iğrenç, berbat, kötü ama ne kadar ne biçim olmuşsun, ter gibi kokuyorsun, leş gibi. Yok böyle laflar. Şöyle dediğim gibi ne dedim? Eğer yıkanmasını istiyorsanız öptünüz, kokusu rahatsız etti. Şöyle diyebilirsiniz: tatlım bir duş al da o güzel kokularını bir güzel içime çekeyim. Bak ne dedim? Bir duş al. O duş al ne? Onun anlayacağı lisan. Ama ne diyorum? Duş al ki hakiki güzel kokunu hissedeyim. Yoksa bile söyleyin. Tamam mı? Alay etmek yok. İğrenç. Ay bana şey geliyor. İşte ne bileyim yüzüme damlıyor terin filan. Yok böyle şeyler. Çocuklar çok konuşmaktan sesim kısılıyor biliyor musunuz? <laughs> Yani bütün bana gelen danışanlarla konuş, bunları çek. Vallahi bir de bol konuşmayı <laughs> seviyorum. Sonunda <laughs> sesler çıkıyor. Evet, tahmin ediyorum bu kadarı yeterli. Bugünlük bu konulardan bahsettik. Dediğim gibi aşağılık duygusu vermemek bilhassa, bilhassa erkeğe.
Adamın erkeklik şahsiyetini zayıflatırsınız. Bir de babanız, ananızın verdiği şeyleri de sen ne alırsın ki bu güzel şey alsa alsa babam alır. Bunu kulağımla duydum birinden. Niye dedim, ben bile karıştım. Niye beyefendi alamıyor mu ya dedim yani. Korumak zorunda hissettim. Öyle şeyler oluyor, yapmayın. Aşağılamak yok. Çocuklarınıza da aynı şekilde davranacaksın. Sen şusun, sen busun. Hayır, onun şahsiyetini kuvvetlendireceğiz. Eşimizin şahsiyetini koruyacağız. Kendimize devamlı dinleyerek, güzel yazıları okuyarak, televizyon veya başka kanallardan bize bir şey öğreten şeyleri can kulağıyla dinleyerek bunlar üzerine de kendimize yatırım yapacağız. Bizim de kendimize yatırım yapmamız lazım. Kendinizden emin olmanız için birçok konuda bilgili olmanız lazım. Genel kültürünüzün olması lazım. Ay Selin Hanım bu kadar iş varken nasıl oturacağım? Ya burada bilmem ne ayıklarken kulağım orada olsun. Arada bir bakarsın televizyona. Ha, ondan sonra devam. Kulağınız boşa gitmesin o giden sesler. Hep dinleyin. Karşısına geçip oturup da nasıl yapıyor, nasıl ne makyaj yapmış, ne yapmış değil. Beni seyrederken bile bana bakacağınızı <laughs> gidin bakayım, hem işinizi yapın hem kulağınızı dört kulak olarak bakın. Ama ben biliyorum ne yaptığınızı. Böyle bir basıyorsunuz. Aa, Selin Hanım'ın kulaklarını bile gördüm. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Evet, başka bir sualler varsa ona geçebiliriz.
Peki son olarak şöyle sorayım. Bu izleyicimiz peki evlenmek için erkek arkadaşının iş bulmasını beklesin mi?
Ona ben şöyle derim. Arkadaş hakikaten her yere gidiyor, ter döküyor, hiçbir iş bulamıyorsa bir şekil değiştirecek. Ya kendisi mühendisse mühendislik üzerine aramayacak, başka şeyler üzerine arayacak. Bu bana yakışmaz diyorsa icabında gider pazarda limon satar. Sen limon satanlar kalitelerinden, kantitelerinden bir şey mi kaybediyorlar? Hayır. İnsan nasıl para kazanıyorsa kendini küçültmeyecek, kendine yakıştıracak, yaptığı işten utanmayacaksa her şeyi yapabilir çocuklar. Ben sadece ve sadece bunlar için gayret edildiğini, iyi insanlık vasfınızı koruyacaksınız ama para kazanmak için elinizden geleni yapacaksınız. Onun için bu hanım kız kalkıp da yar bana eğlence diye böyle bekle baba bekle, aradan 3 sene geçmiş ya olacak hadise değil. Ya birinin yanına girecek, ne iş varsa onu yapacak, ya yeni bir okula gidecek, yeni bir takım 2 senelik bir şey bitirecek, yeni konular üzerine iş arayacak ama arayacak. Eğer aramıyorsa samimi olarak söylüyorum, vakit varken derhal bu işten Vazgeçsin. Çünkü bu adamdan ne köy olur ne şehir. Bütün gün televizyon söyleyerek iş aramak. Yok öyle şey. Yok, yok. İnsan hırslı olarak yapacak ya da eğer hiçbir şey bulamıyorsa ararkendeki evde karısına ya da arkadaşına ya da annesine bir şekilde faydalı olacak. Ne yapıyorsa yapacak ama yapacak. Boş oturanı hiç kimse sevmez. Kadınların da en nefret ettiği şey bomboş yatan böyle pejmürde kılıklarla saçı başı dağınık gezen adamlar. Bir de laf söylediğin zaman 10 tane lafla sana cevap verenler. Yani hem kel hem fodul. Güzel değil. Bence başka kişilere bakmasını tavsiye ederim. 3 sene çok uzun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öpücüklerimle daha sonraki YouTube'larıma bakmanız için size biraz ara veriyorum.